Ingenico yeni nesil beş bin F Move serisinin yeni modeli olan Ingenico'nun yeni cihazının kutu açılımını birlikte inceleyeceğiz. Kutunun içerisinden ilk olarak Ingenico'nun kolay kullanım kılavuzu çıkıyor. Burada detaylı raporlandırmalar ve cihazın menüleriyle ilgili bilgilendirmeler yer alıyor. Ardından yazar kasanın ruhsatnamesi kutunun içinden çıkıyor. İçinden Turkcell, Vodafone veya Türk Telekom'a ait bir G S M hattı çıkıyor. Farklı dillerde yayınlanan bir başka kullanma kılavuzu da kutunun içinden çıkan bir diğer materyal. Gördüğünüz gibi Dock Station'ın da nasıl kullanıldığını gösteren bir kullanım kılavuzuydu. Bu da servis formu, kurulum yapılacağı zaman Ingenico'nun merkezinden gelen yetkili servis elemanının isteyeceği, onun dolduracağı bir rapor. Ardından kutunun alt kısmında içeriğine bakıyoruz. Öncelikle içinden bir Ethernet kablosu çıkıyor. Bu Ethernet kablosuyla isterseniz Ingenico'yu Dock Station üzerinden internete bağlayabiliyorsunuz. Ingenico'nun orijinal şarj adaptörü ardından elektrik kablosuyla beraber içinden çıktı. Dock Station'ı, o da çok fonksiyonlu. Bir önceki modele göre daha detaylı bir Dock Station bu modelde de Ingenico tarafından düşünülmüş. Son olarak yazar kasa post cihazımızda kutunun içinden çıkan bir başka materyal. Aynı zamanda bataryası gördüğünüz gibi demonte şekilde tarafınıza gönderilecek. Bu da hafıza kartı, yani eküsünün kutusu. Çünkü eküsü şu an cihaza takılı durumda. Batarya takılı değil ama ekü cihaza takılı durumda. Ingenico Move serisinin dış görünüşüne de bakalım. Oldukça şık ve göze hoş gelen, göze hitap eden bir model tasarlamış Ingenico firması. Gördüğünüz gibi temassız özelliğinden dokunmatik ekranına oldukça detaylı bir tasarımla yeni nesiliyle, yeni modeliyle karşınızda. Gördüğünüz gibi aynı şekilde printer kapağından tırnağıyla açılıyor. Bildiğiniz gibi bir önceki modelde kap-, kağıt değiştirirken oldukça kırılmalar ve hasara yol açıyordu. Bu sefer bu da düşünülmüş Ingenico'da. Ve son olarak Dock Station'a sürgülü takılması ve çıkarılmasıyla oldukça kullanışlı bir cihaz üretmiş Ingenico firması.